Merhabalar, ben Ceyda Pirali. Piatango grubunun kurucularından, aynı zamanda piyanistiyim. 4 Mart 2018'de Mersin'de AKOB Derneği'nin hazırladığı ve sunduğu çok güzel bir konser gerçekleştirmiştik. Ve bu konseri şimdi bugünden itibaren, yani 4 Ağustos'tan itibaren AKOB Derneği YouTube sayfasından izleyebilirsiniz. Ben izleyin diye tavsiye ediyorum. Bizim için inanılmaz keyifli bir konserdi. Çünkü AKOB yıllardan beri müziğe, çok müzik dostu ve müziğe hizmet etmiş ve müzisyeni çok desteklemiş bir dernek. Biz çok keyifli bir zaman geçirdik ve sıcak Mersin'de sıcak Mersin seyircisiyle çok bizim için güzel bir anı olacak bir konserimiz gerçekleşmişti. Umarım yakın zamanda sizlerle tekrardan buluşuruz gelecek konserlerde. Bizi takip etmek isterseniz Instagram'dan Piatango_official'dan konser haberlerimizi alabilirsiniz. Dediğim gibi konserimizi YouTube'dan izleyebilirsiniz. Teşekkürler.